Merhaba arkadaşlar, Tarif Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köyümüzü gezeceğiz sizle. Güzel bir gezinti olacak. Bakın köyümüzün çeşmesi, yer altından gelen suyumuz. Çeşme sürekli yaz kış akıyor. İki çeşmesi var ve buz gibi. Serinlemek isteyenler buraya gelip suyu hem içebiliyorlar hem yüzlerini yıkayabiliyorlar. Bu su sürekli akıyor. Arklarla, küçük havuzlarla bahçelere, bağlara faydası oluyor. Köyümüz küçük bir köy. Bakın evleri göstereceğim sizlere. Taşlarla, çamurlarla yapılmış evlerimiz. Ta eski evler. Bazı evlerde oturanlar, onaranlar var. Bazı evler aynı şekilde duruyor, bakım istiyor. Yerleşimi çok az, tenha, havası çok güzel. Ya, kafa dinlemek isteyenler için çok güzel, muntazam bir yer. Sessiz, sakin bir ortam. Doğayla baş başasınız. Köy denince aklımıza sadece evler, su, çeşme gelmesin. Hayvanlarımız da. Bu köyümüzde hayvancılık çok meşhur. Tarım tabii ki var. Bakın motorumuz. Burası da köyümüzün camisi, minaresi. Köyümüzün büyük bir camisi var.
Bu da karavana, motor önünde geçti bakın. Kazlar çeşmeye su içmeye gelmişler bakın çeşmenin havuzuna. Üç tane kaz görüyorsunuz şu an. Kanatlarını çırptı. Buradan bahçelere akıp gidiyor. Sulama olarak kullanıyorlar bahçeye köylülerimiz. Bir de sabah altı ve akşam altıda ineklerimiz sabah altıda yayılmaya gidiyorlar. Akşam altıda evlerine dönüyorlar. Sütleri güzel olsun diye ot, yeşil ot, işte bağda bayırda ne bulurlarsa otlardan yiyerek sütleri çok lezzetli oluyor. Çobanlarımız var. İneklerin yanında tabii ki köpek, koruyucu köpeklerimiz oluyor. Bakın sürü şeklinde gidiyor inekler, evlerine dönüyorlar şu an akşam saatleri. Sabah da yayılmak için çıkmışlardı. Bugün köyümüzü gezdik sizlerle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İneklerin güzelliklerine bakın, renk renk. Çobanlarımız arkada bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, bizde kalın.